Gelin hep birlikte Oğlak burçlarını inceleyelim. Oğlak burçlarının grupları topraktır. Yönetici gezegenleri Satürn. Renkleri koyu kahverengi, nefti yeşil. Uğurlu taşları ise lal, kırmızı kuarts, kehribar. Şanslı sayıları ise 8'dir. Oğlak burcu insanı çok ciddidir. Soğukkanlı, planlı ve organize yaşar. Olması gerektiği yerde gerektiği kadar herkese karşı mesafelidir. Mesafeli olmayı sever. İş ortamında ise disiplinli ve kariyer odaklı çalışır. Stratejik insanlardır. Planlı, düzenli ve tertiplidirler. Oğlak insanları tutumlu ve hesaplıdır. Ruhen ve bedenen dayanıklı ve güçlü insanlardır. Ayrıca çok güvenilir insanlardır. Ancak bunca güzel olumlu yönlerine nazaran katı, soğuk, izole yaşamayı seven olumsuz yönleri de vardır. Daha küçük yaşta olgun ve büyük insan gibi davranırlar. Küçük yaşlarda dahi oyun arkadaşlarını yönetmekten, oyunları planlayıp disiplinli bir şekilde yönetmekten hoşlanırlar. Planlı ve düzenli bir hayat küçük yaşlarından itibaren en sevdikleri şeydir. Oğlak Burcu aşkta ilişkiyi fazlasıyla ciddiye alır. Yüzeysellikten, laubalilikten, boş konuşmalardan asla hoşlanmaz. Ona karşı kullanacağınız kelimeleri, sözleri dikkatli ve özenli seçmelisiniz. Genellikle toplumda saygınlık kazanmış insanları daha çok seçerler. Eşlerinin toplumda saygı gören bir işi, meziyeti, saygınlık gören tavır ve davranışları olsun isterler. Oğlak Burcu kadını ise şöyledir. Bakışları sert ve soğuk gibi gözükse de yürekleri tam tersidir. Dışarıdan ne kadar sert görünüyorsa içi o kadar yumuşacıktır. Oğlak Burcu kadınlarının güçlü kişilikleri vardır ve kendileri de bunun farkındadırlar. Etrafta güçlü kişiliği olan kadınlara rastlarsanız Oğlak Burcu mu acaba diye düşünmelisiniz. Oğlak Burcu kadını hayatı planlayarak yaşamayı sevdiğinden spontan yaşam ve maceralardan çok hoşlanmaz. Oğlak kadını gelip geçici, kaçamak ilişkilerden hoşlanmaz. Hayattan istediği tek şey gerçek aşktır. İlişkisinde yaşadığı hayal kırıklıkları onun hayatını alt üst edebilir. İlişkisini çok ciddiye alır, her anlamıyla. Oğlak kadını ilişkinin başında erkeğine karşı zayıf, bir erkeğe sığınmak isteyen kadın gibi gözükebilir. Ancak istediği erkeği elde ettikten sonra nasıl güçlü bir kadın olduğunu ona gösterecektir. Oğlak kadına aşık olursa fazlasıyla kıskançtır. Sevdiği erkeği bunaltacak kadar kıskanabilir. Fırtınalı aşklardan ve kısa süreli ilişkilerden hoşlanmaz.
İlişkisinin uzun süreli olmasını ister ve eğer istiyorsa ne yapar eder, istediği erkeği elde eder ve uzun soluklu bir ilişki yaşar. Oğlak kadını ilişkileri boyunca sevildiğini hissetmek ister. Yüzeysel ilişkilerden hoşlanmadığı için sevildiğini hissetmek ve ciddi bir ilişki yaşamak ister. Oğlak burcunun cinsel hayatı ise planlı yaşamayı seven bu kadınlar için rutinliği sever. Bu rutinlik onları güvende ve rahat hissettirir. Cinsellik konusunda oldukça tutkulu ve isteklidir. Ancak bedensel cinselliktense aşkla, ruhla seviştiği bir cinselliği her daim tercih eder. Kalbi atmadığı hiç kimseyle yaşadığı cinsellik onu mutlu edemez. Bu yüzden beden tatmini için cinsel ilişkiye girmez. Oğlak burcu erkeği ise şöyledir. Oğlak erkeği inanılmaz bir özgüvene sahiptir. Ancak biraz kibirli ve dik başlıdırlar. Bu kibirli tavrı onu tanımayanlar için ilk başta itici gelebilir. Özünde ise sessiz, sakin, ılımlı ancak güçlü bir erkek vardır. Koruyucu bir içgüdüyle donatılmıştır. Onu tanıyan kadınlar özünü tanıdıktan sonra ondan daha çok hoşlanırlar. Oğlak erkeği otoriterdir. Kararlarının sorgulanmasından pek hoşlanmaz. Kendi başına kararlar vermekten çok hoşlanır. İlişkide ikisi adına verilmesi gereken kararlarda dahi kendi başına karar vermek ister. Oğlak burcu erkeği ketum ve otoriterdir. Ciddi tavırları ile bilinirler. Ancak yumuşacık bir kalpleri vardır. Dışarıda görünenin aksine altta çekingen ve duygusal bir kişilik yatar. Oğlak erkeği güvenilirdir. Aile kavramı onlar için çok ama çok önemlidir. O yüzden aile birliğini bozacak durumların yaşanmamasına özen gösterirler. İlişkilerinde sadıktırlar. Seçtikleri eş toplumsal ve geleneksel kurallara uygundur. Çocuklarıyla aralarında ciddi ve otoriter duruşları yüzünden mesafe vardır. Ancak iyi bir babadır. Çocuklarını hayatta erken adapte edebilmek için disiplinli ve kuralcıdır. Oğlak erkeği şüphecidir. Kolay kolay hiçbir şeye inanmazlar. İnandıkları konuları ise sonuna kadar savunurlar. Oğlak burcu erkeği yatak odasında ise fazlasıyla aktif rol alır. Oğlak erkeğinin seks tutkunu olduğunu söyleyebiliriz. Ancak kendisi gelenekçi bir insan olduğu için cinsel hayatında da kendi kurallarının dışına çıkmaktan hoşlanmaz. Yatakta tüm kontrol onda olsun ister. Ne kadar tutkulu olursa olsun o anda bile kendini size teslim edemez. Kontrolü ve disiplini sürekli kendi elinde tutmak isteyen bir erkek vardır karşınızda.
Hayatı, sizi ve ilişkinizi ciddiye almak istediğiniz bir insanla birlikte olmak istiyorsanız, disiplinli, otoriter, hayatı ona emanet ettiğinizde güvenebileceğiniz sadık bir insan istiyorsanız, Oğlak Burcu kadını ya da Oğlak Burcu erkeğiyle birlikte olabilirsiniz.
Gelin hep birlikte Oğlak burçlarının en uyumlu burçlarını inceleyelim. Oğlak Burcu, Boğa Burcu ile çok uyumlu bir çift olabilir. İkisi de mantık insanıdır. İkisi de kendi aklını beğenir. Ancak hayata aynı pencereden bakıyorlarsa işte bu iki mantıklı insan çok ama çok iyi anlaşır. Uzun ömürlü beraberlik yaşayabilirler. Hayata duygu değil mantıkla baktıklarından aynı kararları alabilirler. Bu beraberlikte ön planda saygı olacaktır ve kaliteli uzun bir beraberlik yaşayabilirler. Ayrıca Oğlak Burcu, Başak Burcu ile çok uyumlu bir beraberlik yaşayabilir. Hatta onlar mükemmel bir çift olabilirler. Bazen akıl savaşı verseler bile tutkuyla birbirlerine bağlanabilirler. Çünkü onların paylaşabilecekleri ve ortak noktaları o kadar çoktur ki bir ömür birlikte yaşasalar da yapacakları bitmez. Bu ikilinin iletişimi her daim çok kuvvetli olur. Yıllar içerisinde birbirlerini daha çok sever ve bağlanabilirler.